Arkadaşlar on milyon üç yüz yetmiş bin meyve fidanımız, süt, süs bitkimiz fidanlıklarımızda son haliyle buluşuyor. İnşallah değil mi, aşılamalarını, gerekli bakımlarını yapacağız bu Ağustos'ta.
Ağustos iki bin, evet. Evet.
Önümüzdeki ilkbaharda da iki bin yirmi üç sonbahar itibariyle çiftçilerimizin bağlarıyla, bahçeleriyle buluşacak.
Buluşacak.
Sonra hedefimiz Tokat'ı bir meyve deposu yapacağız.
Meyve ambarı haline getireceğiz.
Sonra ihracata dayalı tarımsal sanayiye vücut verecek.
Evet.
Yeni havalimanımızın açılışıyla beraber elde edilen bu ürünleri de, ürünleri de sadece Türkiye'deki insanlarımıza değil tüm dünyaya satacağız.
İhracata da. Evet.
Tokat'ımızın, Tokatlı hemşerilerimizin huzur, refah, esenlik ve zenginliklerine katkı sağlayacak.